Bugün 23 Aralık 2016 Cuma. Cumanızı tebrik ederim öncelikle. Şu an Tavşanlı sokaklarındayım. Cuma namazından önce müftünün vaazını dinledim. Çok hoş bir vaazdı. Vaazın bir yeri çok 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 dikkatimi çekti. Onu sizinle paylaşayım istedim. Hem sizin de haberiniz olsun. Müftü Bey vaazın ilerleyen kısımlarında, artık ezana yakın bir zamanda zannederim, şöyle dedi. Çocukları kesinlikle Allah'ın azabıyla, yakmasıyla korkutmayın. Bu önemli bir ilkedir. Peygamberimiz hep söylemiştir. İşte korkutmayın, müjdeleyin gibi ilkeleri saydı ve şöyle bir hikaye anlattı. Bakın bu hikaye çok önemli. Müftü Bey bugün anlattı bunu Cuma namazı öncesindeki vaazda. Bu hikayeyi çok iyi dinlemenizi istiyorum. Hikaye şöyle. Bir dede torunuyla birlikte kutlu doğum haftasında camiye gidiyor. Peygamberimizin çocuk sevgisi ve çocuklara bakışını anlatan bir vaaz dinliyorlar. Çocuğun çok hoşuna gidiyor belli ki. Çünkü çıkışta çocuk dedesine aynen şunu söylüyor. Bakın onun kelimeleriyle ifade etmeye çalışacağım. Çocuk diyor ki dedesine, dedeciğim ben artık peygamberi çok seviyorum ama Allah'ı sevmiyorum. İfadeler böyleydi. Hikaye bu. Neden diye soruyor tabii dedesi. Yanımdaki oturan adam şey dedi, haşa dedi. Evet, etkileyici bir şey. Yani çocuk şöyle diyor dedesine vaazı dinledikten sonra. Dedeciğim ben artık peygamberi çok seviyorum ama Allah'ı sevmiyorum. Peki neden diye soruyor dedesi çocuğa. Çocuk şöyle diyor. Peygamberimiz çocukları çok seviyor. Herkes çok seviyor. Merhametli ama Allah cehenneme atıyor, azabı atıyor ve yakıyor. Şimdi müftünün anlattığı hikaye bu. Ve devamında müftü bunun ilkelerini de çok güzel bir şekilde açıkladı. Çok teşekkür ederim kendisine de bilgilendiricilen. Benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Videonun başlığına bir bakın, o zaman göreceksiniz zaten. Rahman ve Rahim olan kimin sıfatıdır? Kimin? Allah'ın diyeceksiniz. Evet öyle. Peki ya bu çocuk şimdi doğru bir bakış açısı mı elde etmiş acaba? Allah'ı sevmiyor, peygamberi seviyor. Çünkü peygamber yakmıyor, Allah yakıyor. Peygamber de şefaatiyle kurtarıyor. İşte Rahman Rahim olan sıfat şimdi peygamberimize mi ait yoksa Allah'a mı ait? Çok doğru ve adil bir yargılamadan sonra cehenneme hak ettiğinizi söylüyor ve cehenneme atıyor. Fakat merhametlilerin en merhametlisi, başını biz cennete girene kadar secdeden kaldırmayacak olan peygamber gidip affettiriyor merhametiyle. Ve böyle bir şey var. Ve çocuk, az önce Müftü Bey'in anlattığı hikayedeki çocuk şöyle diyor. Ben Allah'ı artık sevmiyorum, peygamberi seviyorum. Neden? Çünkü o daha merhametli. Anladınız mı? Rahman ve Rahim olan kimin sıfatı? Bir kez daha düşünmek gerekiyor.